New York Maratonu için T E G E V bağış kampanyası açacağım. Bunu daha önce YouTube'da da anlatmamıştım.
T E G E V'in yani Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın ne yaptığını anlatalım.
Şimdi yaklaşık yedi kilometreyi bitirdik. Son beş haftaya geldik. Bomba gibi hazırız. Merhaba. İlk defa bir videoyu bu kadar keyifsiz açıyorum. Geçen gün güzel bir video paylaştım. San Francisco Maratonu'nu nasıl geçirdiğimi anlattım. San Francisco yarım maratonunu diyeyim. Şunu fark ettim. San Francisco yarım maratonunu koşarken New York maratonu on altı hafta vardı ve benim gerçekten çok güzel hayallerim vardı, ne bileyim. on altı hafta böyle tamı tamına güzel çalışacağım. New York maratonunda gerçekten üç saat otuz dakika civarlarında koşacağım. Yardım kampanyasına erken başlayacağım falan. Fark ettim ki aradan tamam tam tamına on bir hafta geçmiş ve neredeyse hiçbir şey yapamamışım. Son beş haftaya geldik. Ben çalışmaya daha yeni başladım. Geçtiğimiz iki üç haftayı hafif hafif koşular yaparak geçirdim. Haftada yaklaşık otuz kilometre, yirmi beş kilometre civarlarında falan koşuyordum. Geldik son beş haftaya. otuz kilometre yarışını kaçırdım. Şimdi spor salonuna gidiyorum. Yine akşama bıraktım antrenmanı. Artık bunları da bırakmam lazım. Gerçekten antrenmanlarımı sabahtan yapmam lazım ama. beş haftalık yoğun bir periyot olacak. beş haftayı da beş ayrı videoda anlatacağım. Bugün ne yapacağım? Son bıraktığım interval antrenmanın tekrarını yapacağım hatırlamak için. Bugünkü antrenmanımı kaydetmeyeceğim. Yarın yine akşam saatlerinde kampüste bir koşu yapabilirim. Şimdi spor salonuna geldim. Yarın görüşürüz. Of, çok zor. Hem, hem video çekip hem koşmak. Şimdi yaklaşık yedi kilometreyi bitirdik. San Francisco Maratonu'nda şu şekerleri yemiştim koşudan önce. İyiydi. Bu yüz kalori zaten. Ee, kalan dört kilometre ve bir gece boyunca geçireceğim kütüphane çalışma odası için enerjiye ihtiyacım olacak. Çünkü bu gece ders çalışmam lazım. Hadi bay bay. Koşu bitti. Şimdi kütüphaneden montumu aldım. Kütüphaneye geri geleceğim. Sabah sekizde okulun koşu kulübünün koşusu var. Ona yetişeceğim. Kütüphanedeyim. Koşu zamanı. Karşınızda Butler Library.
Evet, Business School'a geldik. Böyle mütevazı bir spor salonu. Hiçbir şey yok. İki tane eliptik, üç tane bir şey, iki tane kürek. Ben burada çalışıyorum vücut ağırlığıyla. yirmi beş dakikada altı hareket, çok fit bir antrenman. Bacak ve karın, core bölge amaçlı. Ondan sonra buradan kampüse geçeceğim. Kampüste altı tur. Her tur bir kilometre. Ondan sonra da geceyi kapatacağım. Bomba gibi hazırız. Bitti. Durduralım. otuz dört dakika kırk iki saniye. iki saat dinleneceğim. iki saat sonra Kolombiya kampüsteyim. Günaydın New York. sekizde çok önemli görüşmem var ama son videodan sonra bir bir gün bir ara verdim video çekmeye. Çünkü o gün çok yorgundum. Akşam Covid aşısı oldum. Sonra da zaten ertesi gün tamamen hasta geçirdim. Dün bu kardeşimin tatlış iPhone altısına veda ettim. Bunu kullanıyordum bir süredir. Telefonum çalınmıştı. Şimdi çok ucuza aldığım iPhone on iki Pro'm var artık. Bu videonun başları biraz şey olacak. Yani görüntü kalitesi düşük olacak ama her neyse. Şimdi esas konuya gelelim. Ben niye bu videoyu şu anda çekiyorum? Çünkü birazdan Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'ndan e, İnci Hanım'la görüşeceğim. İnci Hanım e, T G V'de çalışıyor. Ben de bu sene New York Maratonu'nda koşacağım için bir kampanya başlatacağımı ve eğitimde aldığım bursun bir kısmını çeşitli koşularla toplayacağımı ona anlattım. Bunu daha önce YouTube'da da anlatmamıştım. O, o konuya sonra geleceğim. O çok önemli değil ama New York Maratonu için T G E V bağış kampanyası açacağım. Maratona kadar elimden geldiğince bir sosyal medya kampanyası yapıp onu duyurmaya çalışacağım. Şimdi saat yedi elli sekiz oldu. Ee, İnci Hanım'a bağlanacağım. İnci Hanım'la birebir konuşmak istiyorum. Yani ben T G V'i e, Suna Kıraç'ın kitabından biliyorum. E, nasıl kurulduğunu, ne amaca hizmet ettiğini ama bir de ondan dinlemek istiyorum. Bu kampanyada benim amacım ne olmalı? Neye yardım etmeliyim? E, onların neye ihtiyacı var? Ve ben sosyal medya kampanyalarımda neye parmak basarsam gerçekten toplumda gerekli farkındalığı doğru bir şekilde yaratırım. İnci Hanım'dan öğreneceğim.
O zaman çok kısa olarak esasında TEGEV'in yani Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın ne yaptığını anlatalım. Öyle başlayalım. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı bin dokuz yüz doksan beş yılında Suna Kıraç önderliğinde iş insanları ve akademisyenlerin bir araya gelmesiyle kurulmuş bir vakıf.
yirmi yedi yılda üç milyondan fazla çocuğa doksan bin gönüllüsüyle eğitim desteği verdi. TEGEV'in yaptığı ilköğretim çağındaki altı on dört yaş arasındaki çocuklara, e, eğitim desteği vermek. Bunu, e, şu anda Türkiye'de bulunan yirmi dört şehirdeki elli beş etkinlik noktamızla yapıyoruz. altı ana dalda eğitim desteği veriyoruz çocuklara biz. Fen, matematik, İngilizce, bilişim, sanat ve okuma. Bunun dışında bir de kısa süreli etkinliklerimiz var. Onlar da haftada bir saat altı hafta sürüyor. Kısa süreli etkinliklerde de çocuklar insan haklarını, hayvan haklarını, cinsiyet eşitliğini, ağız diş bakımını, e, ekolojiyi, iklimi, suyu, su tasarrufu gibi konuları öğreniyorlar. Bütün etkinlikler ücretsiz. E, Milli Eğitim Bakanlığı ile bir protokolümüz var. Bu protokol çerçevesinde biz ilköğretim okullarından da çocukları kendi sağladığımız servislerle alıyoruz. Etkinlik noktamıza getiriyoruz. Çocuklar etkinliklere giriyorlar, tekrar okula dönüyorlar. Bahsettiğim bütün etkinliklerimiz bizim senede yaklaşık dokuz bin gönüllümüzle veriliyor. Gönüllülerimizin yüzde seksen ikisi üniversite öğrencisi. Daha fazla bilgi almak isteyenler de olursa, e, t e g e v nokta org'a girerek web sitemizi ziyaret edip bütün bu bilgilere ulaşabilirler daha detaylı olarak. Şimdi Suna Hanım'ın kitabını okuduğum için söyleyeyim. Suna Hanım bu vakfı kurarken şey istemiş zaten, herhangi bir kurumun veya bir başka şeyin desteklediği değil, halk tarafından desteklenen bir vakıf olmasını istemiş. Onun için adını zaten Eğitim Gönüllüleri Vakfı koymuş.
Biz TEGEV olarak on dört yıldır Adım Adım'la birlikte maratonlarda yer alıyoruz. Yani aslında yurt dışındaki bu charity running denilen modelin, e, Türkiye'deki karşılığı yardımseverlik koşuları. on dört yıldır, e, aralıksız olarak yardımseverlik koşularında kampanya açıyoruz TEGEV olarak. E, Adım Adım ailesine katılan da ikinci sivil toplum kuruluşuyuz. iki bin sekiz yılında ilk omurilik felçleri için koşuluyor. iki bin dokuz yılında da TEGEV olarak biz dahil oluyoruz. O dönem hatta ilk yarışımız da Antalya Maratonu. Hiç akla hayale gelmeyecek bir bağış rakamına ulaşılıyor o dönem için. Ee, ve ondan sonra biz diyoruz ki tamam, devam ediyoruz ve on dört yıldır aralıksız olarak, e, Mart ayında Antalya'da, Kasım ayında da İstanbul Maratonu'nda koşuyoruz. E, şu anda yirmi beşinci yıldan bu yana da koştuğumuz projemiz Bir Çocuk Değilsin, Türkiye Gelişsin. E, bu genel aslında yıllık belirlediğimiz çocuk sayısına göre açtığımız kampanyamız. Bundan önceki senelerde dediğim gibi işte Van'da deprem olduğunda orası için koştuk, ateş böceklerimiz için koştuk gibi. Totalde de bu on dört yılda biz yaklaşık yüz bin çocuğun eğitimine destek olduk. Sadece sizler gibi koşucularımızla adım atarak ve bağış süreçlerini yürüterek.
Çok güzel.
Ee, şu anda bu seneki hedefimiz de totalde sene bazında yani yedi bin çocuğun eğitimine destek olmak. Ee, en son ayağı da İstanbul Maratonu.
Çok güzel.
Umarım orada da hep birlikte, e, kıtaları aşarak gerçekten <laughs> yer alırız. <laughs>
Çok sağ olun. Yes.
Bugün günlerden cumartesi. Dünkü toplantı çok güzel geçti. Detayları başka bir videoda anlatacağım ama T G ile koşacağım bu sene New York Maratonu'nda. Ama projenin detaylarını başka bir videoda güzelce anlatacağım. Bugünkü videom Columbia Roadrunners koşusu. on iki kilometre Chinatown'a koşuyoruz. Ayda. Geri nasıl döneceğiz? Oo. Evet, hoş olmadı. Cüzdan almadık yanımıza. Şu an cüzdan almadığımı fark ettim. on iki kilometre geri mi döneceğim? Neyse, bunu bir şekilde çözerim de <laughs> koşuya yetişeyim. Birazdan başlayacaklar. Yes, koşu başladı. Uzun süredir bir grupla koşmadım ve hep yalnız koşmaktan çok sıkılmıştım. Hi.
Hi.
How old are you?
Huh?
thirty.
Daddy.
thirty, right?
Yeah, Daddy.
I can see. You are running as fast as Columbia University Group.
Yeah. Yes.
<laughs> Why you run?
Love it. Why am I running?
Yeah.
For health, for cancer, for needed, for Columbia University.
But amazing. What you are, you are much, <laughs> but you are much faster than required.
No, it's not necessary.
No.
Bye.
Bye bye. <laughs> İnanılmaz ya.
Send it.
İnanılmaz.
Send it.